Oldu mu?
Aslı?
Merhaba.
Nasılsın benim güzel kızım?
İyiyim. Sen nasılsın Yıldız teyze?
İyiyim. Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım beraber yiyelim ha? Ben beş dakikada hazırlarım.
Şimdi çıkacağız da biz.
Nereye?
Aslı Maya'yı göreceğim ben diyor. Bir görmek istemiş.
Peki madem.
Kusura bakma Yıldız teyze.
Olur mu öyle şey kızım, aşk olsun. O zaman ben geçiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Yıldız. Akşama belki ateş su falan beraber bir şeyler yapıveririz. Olmaz mı? Atıştırırız.
Kısmet.
İyi tamam hadi ben mangalı alıverip geliyorum. Dur şeyi de alalım, pompa kaldı burada. Yaptın mı?
Evet. Zeytinli sigara böreği. Buyurun. İnşallah istediğin gibi olmuştur.
Olmaz mı? Hı. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Nasıl geçti gününüz?
İyi. Aslında hoşuna gitti.
Nereye gittiniz?
Gümüşlü'ye gittik. Bizim Saffet'in yeri yok mu onun az ilerisindeki sahile?
Aslı mutlu olsun da.
Ateşle biraz sıkkın gibi araları bu aralar.
Etkileniyorlar onlar da.
Sen de kötü olduk mu? Hiçbir şeyin manası kalmıyor. İyi olduğumuz zaman da her şey daha bir kolay oluyor. Daha bir mana kazanıyor.
İyiyiz biz. Sıkma canını.
İyi olalım. Ben her şeyi gerektiği şekle sokacağım.
Hadi soğutma.
Bora.
Bir işler çeviriyor. Söyle bana ki bilem seninle ne işi var.
Söz verdim Faryalı. Söyleyemem.
Neyin sözü?
Onun annesi benim çok eskiden tanıdığım biriymiş. Bu kadarını bil. Ama merak etme, kötü bir şey yok. Tamam mı?